Benden çok uzaktasın ama ben seni beklemekten bıkmadım.
Gözlerimden akan her bir damla yaşımsın.
Seni ne sevmekten ne beklemekten.
Ne de özlemekten bıkmadım ben seni unutsam bile.
Kalbim unutmaz seni asla. Keşke özlediğim zaman.
Keşke sarılacak kadar yakın olsaydın bana.
Dünya küçüktür elbet bir gün.
Karşılaşacağız seninle ve bakacaksın bana.
Ama bakmaya yüzün olacak mı?
Hatırlayacak mısın der misin?
Kendi kendine bu beni çok seven adam diye.
Benim için hayatını mahveden,
Benim için her şeyden vazgeçen
benim için gençliğini, ömrünü, hayatını hiçe sayan adam.
diyebilecek mi yoksa terk etti yine?
Pişman olup da ağlamak için
İçini sızlatarak gözlerinden
yaşlar akacak mı?
ve ben Cafer Stayla.
Ve ben Ali Hüseyin.